Herkese selamlar arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle kahvaltı hazırlığıyla videomu başlatıyorum. Şöyle şu şekilde tost yaptım. Biraz hızlı bir sabah benim için. Saatlerimiz daha erken ama çamaşır makinemde yumuşatıcıda çamaşırlar beklemişti sabaha kadar. Onları kurutmaya attım sıktırıp. Sonra benim kendi çarşaflarımı çıkarttım. Ceylin'inkiler yeni yıkanmıştı. Onları attım makineye. Nevresimlerimi değiştirdim arkadaşlar. Böyle rutin bir pazartesi sabahı aslında. Hızlı sabah demeyelim de. Kahvaltım da hazır. Şöyle çayıma şekerimi atayım. Şekerli götürmeyelim içeriye. Sonra da şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Bunlar yeter. Bugün tatlı bir canım bir şey istemiyor. O yüzden reçel, bal almadım yanıma. Hadi bakalım içeri geçelim. İkisi de çalışıyor şu anda. Makinem sıkıyor. Kemal dün makinenin sesinden çok rahatsız oldu. Onu bir şey yapalım diyor. Hani yeni makineden ziyade bir baktıralım. Yapılacak gibi ise yaptıralım. Değil mi Mayacığım? Değil mi aşkım? Kazan oynadı büyük ihtimalle de hani onu ne yaparlar bilmiyoruz. Belki uygun bir şey olursa yaptıracağız. Yoksa artık arkadaşlar mecburen yeni bir makina. Öyle, hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kahvaltımı yaptım. Mutfağı toparladım. Perdesini attım. Şu masanın örtüsünü attım. Yağdanlıklarımı boşalttım. Ocağımı sildim. Çaydanlığımı cifledim derken sıra buraya gelebildi. Süpürgemi, maratonumu çıkardım. Bu süpürgeden çok memnunum gerçekten. Hani bunun Dyson bir yana, o ayrı. Ona hiçbir şey diyemem ama bir şeyde de, kablolu süpürgede de bu çok iyi. Senelerde kullanıyorum. Çok memnunum. Hiçbir emiş gücü kaybı olmadı arkadaşlar. Neyse, şimdi şu kurutmadaki çamaşırlarımı katlayacağım. Onu katlayayım, şu haznesini boşaltayım. Evi dip köşe süpüreyim. Banyo şeylerimi atacağım. Tüller bir çıksın. Bunları da atacağım. Bunlar da yıkanıyor. Tüller yıkanıyor. <laughs> Kurban olurum annem. Annem aşkım benim. Bir tanem. O da musluğun başında nöbet tutuyor. Öyle arkadaşlar. Müziği açtım. Biraz enerjimi yukarı çekeyim diye. Saat 13.13 şu anda. Birisi bizi düşünüyor. Acaba kim? Evet, hadi bana kolay gelsin arkadaşlar. Şuradan başlayayım. Evet arkadaşlarım, saatlerimiz 4'e geliyor. 4'e çeyrek var. Ben daha yeni işlerimi bitirmedim. Ama yeni oturabiliyorum. <laughs> Yeni işlerimi bitirdim diyecektim de yok, yeni bitirmedim. Duşa girdim çıktım falan arkadaşlar. Oyalandım. Bu saat oldu. Ceylin şimdi geldi. Ben şöyle bir kahve yaptım. Sonra Kemal bugün akşam geç gelecek. Bize göre de yemek var. Yemek de yapmayacağım.
Öyle bundan sonra işimiz bitti yani. Bu saatten sonra başka hiçbir işimiz yok. Çayı da muhtemelen yalnız içerim. Arkadaşlar öyle. Dünkü elbiseyi denedim arkadaşlar. Akşam böyle pijamalara geçmeden dedim ki bir deneyeyim. Denedim. Normalde o 38 beden demişim ben dün size. Ben de öyle diyerek aldım ama standart bedenmiş. Ama kime göre, neye göre standart beden? Gerçi Atlax biraz daha böyle genç kızlara yönelik bir şey ya, mağaza ya. Muhtemelen işte böyle sıfır bedenler, <laughs> 36 bedenlere göre böyle standart bir beden yapmışlar. Elbise oldu aslında ama çok dar. İnanılmaz dar. Yani böyle ben orada direkt şu omuz hizamdan ölçtüm. Diz kapağıma geliyordu. Hadi biraz da dedim giyince toparlasın. Diz kapağının böyle bir iki üç parmak üzerinde olurdu. Öyle çok kısa bir elbise olmaz diye düşünmüştüm ama çok dar olduğu için arkadaşlar topladım. Onu mecburen götürüp değiştireceğim ama standart beden aynısını bulamam. Aynısı olmaz. O yüzden başka bir şey alırız artık onun yerine. Çok beğenerek almıştım ama olmadı. Böyle tam giy çık elbisesiydi gerçekten. Her yere ister topukluyla giy, böyle şık bir yere git, ister spor ayakkabısıyla giy. Öyle bir elbiseydi yani. Sade ve şıktı ama olmadı. Neyse sağlık olsun. Yatak örtüsü için de arkadaşlar Duman abla demiş ki beyaz olsaydı yıka yıka kullan, renk solması falan yapmaz. Evet, hiç o açıdan düşünmemiştim. Acaba solma yapar mı diye. Yapabilir mi? Öyle bir kumaş mı? Öyle bir kafamı karıştırdı. Ben aklımda da beyaz kaldı herhalde arkadaşlar. O böyle diğer renklerde hiç gözüm yok ama beyaz bir şöyle kafamı karıştırmadı değil. Değişim fişi var. Olmazsa değiştireceğim artık. Siz de hiçbir şey yazmamışsınız. Güzel yazmışsınız ama beyaz olsaydı daha iyi falan yazmamışsınız. <laughs> Yazmamışsınız. Ben sizden öyle yorumlar bekliyordum açıkçası. Yani böyle kendimi şey yapacak, beni motive edecek yorumlar bekliyordum sizden. Neyse daha yapılır herhalde. Saat 4'e geliyor. Ama maşallah iyi izleniyor. Güzel de yorumlar yazmışsınız. Geçen gün Kemal bir baktı tayine ne diyor arkadaşların, takipçilerin diye. Dedim ki bak şey yap. Sen kendin aç bak. Firdevs Hanım, inanın tanımıyorum. Firdevs Hanım kimse selam olsun buradan, ona selamlarımı gönderiyorum. Nereden izliyorsa, yazdıysa da belki unutmuşumdur. Öyle hep her şeyi aklımda tutamıyorum. Nereden izliyorsa ona selamlarım olsun. Selam gönderiyoruz buradan. Destek destek yazıyor ya işte. Destek destek diye yorum yazıyor sağ olsun. Kemal diyor ki Firdevs Orhan kim? Dedim vallahi bilmiyorum, tanımıyorum. Öyle sağ olsunlar. Sağ olun hepiniz ayrı ayrı tabii ki. Firdevs Hanım'ın nezdinde. Sizlere de teşekkür ediyorum. Yorumlarınız beni motive ediyor. Onun dışında bir de işte böyle şey, böyle kararsız kaldığım yerlerde sizden fikir alıyorum ya, o da iyi oluyor arkadaşlar. Şey demiş Güzide Hanım, hani halılar ve perdeler nasıl olacak? Ben de bilmiyorum. İnanın ben de bilmiyorum. Yani halıyı değiştireceğim, oradaki halıyı, ama Şu anda her şey muamma arkadaşlar. O yüzden beyaz alsam aslında her şeye uyar. Tamam evet çok çabuk kirlenir beyaz, çok çabuk. Şimdi Maya da Jane'in odasını kullanıyor ya. Aslında Maya hiçbir şey kirletmiyor ona bakarsanız. Hani kirletiyor. Maya'yı suçlayamam, asla kirletmiyor ama Jane bazen okuldan çok yorgun geliyor. Direkt yatıyor falan böyle. Yani işin özü açıkçası beyazla değiştirebilirim arkadaşlar. Bu hafta içerisinde bir gün inşallah çıkarız, gideriz. Hatta bir Rus pazarına gidesim var. Geçen gün Insta'da karşıma çıktı, böyle reklam olarak çıkıyor bazı sayfalar. Öyle bir sayfası varmış Rus pazarının. Sizlerle daha önce gitmiştik. Annem buradayken gitmiştik Rus pazarına. O zaman çok detaylı gezdik mi? Gezdik ama böyle bir şey alacakmış gibi gitmemiştik açıkçası. Ama o kadar güzel şeyler var ki şu benim ne zamandır istediğim bu Nescafe fincanları var ya, böyle şık bir şey arıyorum demiştim. Öyle bir şey gördüm. Çok hoşuma gitti. Hatta böyle bizim burada yaşayıp Ankara'ya tayin çıkan arkadaşımız vardı ya, aile dostumuz, sık sık görüştüğümüz hemşerim. Onunla lojmanda oturan bu bayramda ziyaretine gittiğimiz arkadaşlarımız ve onların grubundan birkaç kişi böyle bir ara Rus pazarından bayağı bir alışveriş yapıyorlardı. Onlar böyle Türk kahvesi fincanı falan da aldılar. Ona bir söyleyeceğim. O biliyor. Bir iki üç tane mağazaları var. Sürekli gittiği bir mağaza var onun. Ona bir söyleyeceğim. Bu hafta içi eğer gelebilirse onunla gideyim diyorum. Yoksa kendim giderim. Bir bakayım, çok güzel böyle şeyler var. Demlikler falan. Çok hoşuma gitti. Bir bakıp bir gidip gezmek istiyorum açıkçası. Şimdi oraya da o yoldan gidiliyor. AVM'nin önünden geçiyoruz. O zaman çıktığımda muhtemelen yine beyazla değiştiririm arkadaşlar. <laughs> Hep diyorum böyle bu kararsızlığım beni çok yoruyor biliyor musunuz? Gerçekten. İnanılmaz yoruyor arkadaşlar. Ama işte bu da huy arkadaşlar, değişmiyor. Gerçekten. CAN ÇIKMAYINCA HUY çıkmaz diye boş yere dememiş atalarımız. Gerçekten huy yani. Ben sevmiyorum ama huy. Ne yapayım? Değişmiyor. <laughs> Evet, yemek hazırlıyorum arkadaşlar. Saatlerimiz aslında erken, 5.30 ama ben de çok acıktım. Bugün çok efor harcadım. Ceylin de aç. O yüzden Kemal de geç gelecek ki. Beklemenin bir anlamı yok diye düşündüm. Yemeği hazırlıyorum. Şu yağdanlıklarımı doldurayım. Bir kurulayacağım şununla yardım alıp. Makineye atmadım. Elimde yıkadım. Çok kirli değil diye. İçine iyice bir kurulayayım. Sonra doldurayım bunları. Cacık yaptım yine. Daha doğrusu yoğurdunu hazırladım da salatalıklarını daha doğramadım içine. Onları da doğrayacağım. Öyle çok acıktım ama gerçekten bir enerjim bak o şeyden sonra, evi süpürdükten sonra bir şeyler atıştırdım, böyle çikolata tarzı bir şey yedim. Nescafe içtim ama yine acıktım.
Fırına çıktım. Havaya hiç bakmadan çıktım. Yağmura yakalandım. <laughs> Yağmur yağıyormuştu zaten benim çıktığımda. Böyle ahmak ıslatan derler ya. Azar azar yağıyordu. Saçlarım kabardı yani yine. Gittim geldim. Kuruladım ama bir hoşuma gitmedi. Böyle tam, tam böyle tertemiz, böyle parlamıyor yani. Mat mat duruyor şu anda. Sevmem. Ben bunları makineye atayım tekrar. Bir daha yıkansın. Salatalıklarımı doğrayayım. Cacığımı tamamlayayım arkadaşlar. Sonra yiyelim. Şunu da doğrayayım mı? Bir bakayım. Ya yok, bir tane yetmiş. Küçük kase yaptım. Şuna yaptım ya. Yetti. Evet, yok gerek yok bunu. Bunu kaldıralım. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Mutfağı toparladım. Makinem doluydu. Onu çalıştırdım. Bakın hala böyle az az yağıyor. Hiç yağdı bile belli olmuyor ama yerler ıslak arkadaşlar. Saatlerimiz 8 oldu. Ben çayımı falan demledim. Çay içeceğim şimdi. Çay keyfi yapacağım. Pazartesi keyfi yapalım arkadaşlar. Hem Ceylin'e, gerçi Ceylin ders çalışacak şimdi, onun odaya gidecek de ödevi varmış. Bu ara şuna taktı. Çok yemediyseniz yiyin mutlaka. Çok lezzetli. Gidip gelip ondan alıyorum. Bir işte Antep fıstığı olunca da normal çikolataya göre fiyatı bir tık yüksek oluyor da. Ama lezzetli arkadaşlar. Çayı böyle kendime göre attım ama sonra suyunu çok koyduğumu fark ettim. Böyle bir iki bardak bu şekilde herhalde sırf dem dolduracağım. Az demleyeyim dedim. Suyunu çok koydum bu sefer de. Neyse hadi geçelim arkadaşlar. Ha, burada mısın? Dur şöyle çekeyim. Maya nerede?
Buradaydı.
Evet, şu benim diziler başlayana kadar 1 saat vaktimiz var. Arkadaşlar 1 saat 10 dakika falan hatta. Orada bunu izleyeceğim.
Şöyle yine kahvemi aldım geldim karşınıza. Ben çayımı tam içtim bitirdim. Kemal geldi. Sonra o şimdi bir şeyler atıştırdı mutfakta. Kahve yaptım. Kahve içtik. İçiyoruz. O mutfakta ben de buraya geldim. Kahvemi aldım arkadaşlar. Gündüz şeyden bahsetmemişim size. Dün gece ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Ben böyle bir haftadır falan böyle huzursuz huzursuz yatıyorum ve böyle değişik değişik bilinçaltı rüyaları görüyorum. İşte bir yerlere gidiyoruz sürekli arabayla. Değişik yollardan gidiyoruz. Hep bir şeyimizi unutuyoruz. Kemal diyorum valizleri daha niye hazırlamadım falan diye hep böyle işte bilinçaltı rüyası. Ona artık kanaat getirdim. Yani stres yapıyorum herhalde. Artık yavaştan yavaştan stres olmaya başladı. Benim malum rüyalar başladı arkadaşlar. Yine dün gece de bayağı bir huzursuz yattım. Uyumakta zorlandım. Vesvese sürekli hiç olmayacak şeyleri düşünüyorsunuz. Neyse okudum üfledim yattım arkadaşlar. Aradan çok geçmedi zannediyorum ben. Evin içinde bir gürültü koptu. Ben evde kedi var ya, ben direkt Maya'ya şey yaptım. Çünkü o dün en son banyoda ben makineye çamaşır attım. Çamaşır sepetinin üzerine ben makyajımı falan temizlerken çamaşır sepetini banyoya götürmüştüm. Onun üzerinde oturdu kaldı. O oradayken de sepeti tekrar şeye koyamadım kilere. Orada kaldı. Orada yatıyordu. Banyonun kapısını da aralıklı bıraktım. Kendi canı istediği zaman çıkabilsin diye. Böyle bir gürültü kopunca dedim ki herhalde sepeti falan düşürdü. Ama böyle şangur şungur bir ses arkadaşlar. Yani bayağı kuvvetli bir ses. Bir uyandım şöyle bir baktım. Ama hani evde kedi var ya arkadaşlar. Öyle çok üzerinde durmadım. Çünkü uyku sersemişti. Normal olsa tabii ki kalkar bakarım. Ama Kemal bir ayaklandı. Bir kalktı, bir silahını milahını aradı evde. Ama o kadar öyleli bir ses arkadaşlar. Sanki böyle evin içinde gerçekten böyle çok büyük bir şey düşmüş gibi bir şangur şungur bir sesten bahsediyorum. Neyse o da çıktı, bir şey yok. Hiç öyle gözle görünür hiçbir şey yok. Ben şeyden de şüphelendim. Şu kapının girişinde vazoda bir çiçek var ya, onunla çok oynuyor Maya biliyorsunuz. Onu yemeye çalışıyor falan. Onunla da oynayıp onu mu düşürdü acaba diye düşünmedim değil. Neyse uyku sersemi çok da üzerinde durmadık arkadaşlar. Biz yattık tekrar. <laughs> Ben bu olayın üzerinden hani uyumakta zorlandım ya, çok geçmedi. Hemen daldım uyandım zannediyorum ama bu olayın arkasından sabah ezanı okundu. Bayağı sabaha karşı olan bir olay. Neyse arkadaşlar yattık uyuduk. Sabah Kemal diyorum ki Kemal o ses neydi? Gerçekten bütün eve baktım. Yani hiç olmayacak yerlere baktım. Duşakabinin içine baktım ki acaba duş başlığı falan mı düştü diye. Yani o kadar gürültülü bir sesten bahsediyorum size. Abartmıyorum yani.
Ama hiçbir şey düşmemiş arkadaşlar. Her şey yerli yerinde. Hiçbir şey olmamış. Valla bilmiyorum, değişik bir şey. Hatta ama dedik acaba şeyden mi geldi? Merdiven boşluğundan mı geldi? Oradan birisi bir şey mi düşürdü? O saatte de kim ne düşürür? O da meçhul. Öyle bir şey yaşandı yani dün gece. Neydi bilemiyorum ama tamamen bütün suçu Maya'ya atıyoruz. O ne yaptıysa yaptı yani arkadaşlar. Kemal'in kalkıp baktığında Maya tuvaletini yapıyormuştu kumunda. Yani bilmiyorum, korktu, bir yerlere mi çarptı, sonra tuvalete mi gitti? Ya öyle bir şey. <laughs> Hava yarın çok bugünden daha soğuk ve %70 oranında yağmur gösteriyor. Daha çok yağmurlu gösteriyor. Aslında yarın giderim diye düşünmüştüm. Çünkü şu kampanya bitmeden en azından şu yatak örtüsünü değiştireyim diye. Aslında maviyi de çok beğenenler olmuş. Saat artık 11'e geliyor. Bayağı da yorum yapmışsınız. Baktım, okudum hepsini. Dönebildiğim, dönmediklerime de birazdan dönerim arkadaşlar. Maviyi de çok beğenen olmuş aslında. Ama işte ben böyle hani aklımda kalana kadar arkadaşlar gideyim alayım, rahat edeyim. En azından hani çünkü zaman geçecek, işte ben taşınacağım falan filan derken 2-3 ayı bulur. Tekrar değiştirme şansım olmayabilir. Herhalde bir ay değiştirme şeyi sormadım ama oralardadır. O yüzden şu kampanyada bitmeden gidip değiştireyim istiyorum. Yani içime sinsin. En azından aklımda kalmasın. Beyaz alayım arkadaşlar. Ben şeyden dolayı istememiştim açıkçası. Hem çabuk kirlenir hem de nasıl uyum sağlarım diye düşünmüştüm ama maviyi kombinlemektense beyazı kombinlemek daha kolay. Hani beyaz daha kolay olur. Nevresim takımı sipariş verdim Trendyol'dan. Nevresim seti sipariş verdim daha doğrusu. Takım öyle hoşuma giden bir şey yoktu. Bir de fiyatlar biraz bir tık yüksekti. Nevresim seti bir de iki tane ayrı nevresim çarşaf sipariş verdim. O da gelir birkaç güne. Öyle arkadaşlar. Ben sizlere veda edeyim artık. Umarım sıkılmadan ve keyifle izlemişsinizdir. Çok bir içerik yoktu bugün. Öyle alelade bir video olmuş gibi düşünüyorum ama umarım beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.